Evet, Sıfırdan Hayat kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Allah şükürler olsun, bizler de iyiyiz çok şükür. Ee, şöyle önce dışarıları göstermek istediğim. Havada böyle sakin, ne soğuk ne sıcak arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bugün biliyorsunuz ki annem geliyor. Ee, Ufuk don almaya gitti. Ben de kahvaltı falan hazırlayayım dedim. Tavukları çıkardım, sobayı yaktım. Kahvaltı hazırladım. Onları bekliyorum. <laughs> Şöyle gidelim bakalım. Şöyle şey hazırladım arkadaşlar. Kızartma tabağı hazırladım. Bizim evde gerçekten kabak, işte patates falan yeniyor, seviliyor. O yüzden e, kızartma tabağı hazırladım. Bakalım sobamız yanıyor mu, onu bir bakalım. Şöyle sofrayı da kurdum birazını. Yavaş yavaş kurayım dedim. Bakalım, o sobamız da yanıyor. Şöyle şey koymuştum. Yumurta koymuştum. O da çatlamış mı? Ne yapmış acaba? Yok, köpürmüş ama çatlak yok. He, patlamış bir tanesi. İki tane koydum. Hani çok yenmiyor diye. O şekil. Onu da şimdi şey yapacağım. Bakalım tabağa koyayım. Bizimkiler de birazdan gelir herhalde. Ben de merakla bekliyorum. Acaba ne getirdi annem? <laughs> Annemin şansına gerçekten bugün hava da güzel. Dün falan biraz soğuktu. Bugün daha güzel. Hava kapalı gibi ama sıcak arkadaşlar, öyle soğuk falan değil. Bizim yamyamlar da orada. Hadi bakalım bir an önce gelsinler de. Ben de merak ediyorum arkadaşlar, valizlerden ne çıkacak. Sizinle beraber hep birlikte göreceğiz bakalım. Bu arada <laughs> sürekli arkadaşlar dediğim için de gerçekten özür dilerim. Ee, gerçekten hani çekerken hani hala mı alışamadın dersiniz. Hani ben kendi başıma kaldığım zaman biraz hani böyle e, daha heyecan yapıyorum. Acaba yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum, sıkıyor muyum, sıkmıyor muyum derken birazcık abartıyorum arkadaşlar demeyi. Bu yüzden gerçekten özür diliyorum hepinizden. Bugün çektiğim video için de gerçekten çok güzel şeyler yazmışsınız. E, temizlik videosu falan hani gelsin demişsiniz. E, beğenilmiş video. <laughs> Güzel yorumlar aldım. Gerçekten teşekkür ederim. Bu da beni sevindirdi, sizi sıkmadığım için. Sevindim açıkçası.
O şekil bakalım, annem bekleyelim. Geldiği zaman yine çekerim arkadaşlar. Evet, beklenenler geldi arkadaşlar.
Evet. Şöyle anacığım tekrardan. Nasıl?
Hadi ciğerlerimi bırakayım diye.
Parfüm. Parfüm nasılmış? Dediğimiz gibi değerli takipçilerimiz.
<laughs>
Beklediğimiz.
Altı çuvalda hem şunları çıkar da oğlum.
He.
Şu tavuklara kalan kalsın.
Şunları şöyle alayım ben. Tek tek taşıyayım.
Ağırsa sen kaldırma anne.
Şimdi kahvaltı yapacağız.
Dur.
Kahvaltıdan sonra bunları heyecanla açmaya başlayacağız.
E neye geldim bak?
Sen iyi geldin vallahi anne. <laughs>
Bu hatlar duruyor kız yedi yine.
Tokat ne ki beş saatte çıkamamıştı şeyden İstanbul'da.
Ee, tavuklara ki dursun şu an. Onu aç.
Çuval da ekmek artıklarıymış.
<laughs> Tavuklara bile şey getirmiş anne.
Tavuklara şey.
Evet. Hadi ver ben de sizde.
<laughs> Ne gelin hanım?
İyiyim anne, hoş geldin.
Ee, hadi hoş bulduk.
<laughs>
Nasılsınız? İyisiniz?
Biz iyiyiz anne. Seni sormalı. <laughs>
Biz de yok işte Allah şükür. Gidiyor geliyor bak.
Buna şükür anne.
Evet.
Bir oraya bırakayım ciğerlerimi, bir buraya bırakayım ciğerlerimi.
Hayırlısı anacığım.
Öyle.
Olsun. Her iki tarafta da evin ocağı var. Ona sevineceğim.
Orada aynen öyle, ona da şükür olsun. Allah başka bir şey vermez.
Evet değerli takipçilerimiz. Şimdi kahvaltı yapacağız. Kahvaltıdan sonra bunları tek tek açacağız Allah'ın izniyle.
He he biz.
Annem de yoldan geldi. Yorgundu. Biraz dinlesin.
Yo yo araba boşu da iyiydim.
İyi bir tane bu sefer.
He.
<laughs> İyi hadi bakalım. İyi.
Vallahi çok iyiydim hem de.
Şimdi bunları yavaşça tek tek açacağız.
Uzandım uzandım.
Şenay da kahvaltı hazırladı herhalde büyük ihtimal. Ben gittim sabah erkenden. Sobamız yanıyor. Oo.
Baba iyi misiniz bu böyle mi?
He anacığım beğendin mi?
Beğendi. Ay bebişimin şeyine bak. Ha. Bu da iyi olmuş böyle buraya.
He anacığım.
He he.
Tamam olsa şuradan şey, şunun bir tek şu ray almam lazım.
Akıllı ol akıllı. Ah.
Onu unutuyorum.
Niye?
Ray bozuk çıktı onun.
Hani şurası mı?
Aa şu bak şu, şu şöyle çalışıyor.
Anladım onu.
Şu açılmıyor boşta.
Olsun bir şey olmaz. İyi. Soba böyle çakıyor mu çakar. Geçi bu bada temiz ya çakar bu da.
Aynen.
He. Güzel olmuş güzel iyi.
Çok güzel çekiyor. Bununla sıkıntı yok ya anacığım.
Şuraya oraya gidiyor mu iyi olmuş. Bu soba taşı koy taş yanıyor.
Aynen.
Böyle iyi olmuş diyeyim bak.
Hmm, güzel oldu.
Hem burada işte çocuk da bizde sürekli yanacak işte.
He. Burası o şey olacaklar geçi hiç olmaz. Hemen de sonra açalım. Elim avucum büyüğüm.
Gel bir kahvaltı yap gel. <laughs> Heyecanlanma. Evet. Eşim de kahvaltı hazırlamış. Eline koluna sağlık hayatım.
Afiyet olsun. Annem kızartma seviyor diye kızartma yap.
Dışarı. Evet, ben kabağı, kabağı çok seviyorum. Söyledim. Annem de seviyor.
Ben de seviyorum.
Doğal yumurtamız. Eşim de seviyor. Eline sağlık hayatım. Şimdi kahvaltımızı yapalım değerli takipçilerimiz. Anneme biraz daha konuşturayım kahvaltı yaparken.
Şöyle katmerle tutayım anneme.
Neler yapmış, ne yapmış İstanbul'da.
<laughs>
Onları hep görüşelim bakayım.
İzlemeye devam edin. İyi seyirler.
İyi diyelim, iyi.
İyi anacığım, sen nasılsın?
Allah iyiyim işte. Ben işte köye geldim daha iyi oluyor. <laughs>
<laughs> İstanbul'u sevmiyor değil mi daha artık?
Oldu bitti. Ben çalıştıydım da ondan duruyordum İstanbul'da. Ama yine de ne diyeyim, Mustafa'm olduğu için.
Ha.
Ablanın çoluğu var, çocuğu var şimdi ablan diyecek bari bak bak. <laughs> Ama o yalnız yavrucuğum.
Ama anacığım şimdi şöyle düşün. Sen artık yaş yaşlandın.
Ona da şükür. O
İki tane erkek evladın var. Bir oraya bir buraya git.
oraya da gideceğim, buraya da geleceğim öyle.
Zaten böyle, yaşlılık böyle olmaz mı?
Ben hatta diye de burada da dur desen zaten durmam. Fikrim orada.
Yok yani şey, yaşlılık böyle olmuyor mu?
Devam.
Onu demiyor mu?
Ne olur şimdi?
Abim de bir şey yapsa aklı kalmaz da.
Tabii.
Aynen ha işte onu Şenay dedi. Aklım fikrim onda.
Ama sen artık emekli oldun.
Sen bak seni bırakayım gideyim mi? Sonuçta siz yine karı kocasınız burada.
E, orası öyle.
Yani ister istemez birbirinize şeyiniz oluyor.
Tamam anacığım.
Çok sorma gittik istiyordu Şenay.
İstanbul'daki nasıl hayat?
Hey, İstanbul'daki hayat var ya ufuk.
Senin paşa nasıl?
Sana ne diyeyim?
Şunu sesini kıssana.
Şekerin şeyi çıkmış şu kadar kilo. Bir de şekerleri saklıyorlar değil bilmeye de. Vallahi.
Aynen marketlerde kota koymuşlar.
Şey, şekerli marketlere kota gelmişler.
He he he.
Her şeye koymuşlar.
Aynen. Allah yardımcınız olsun.
Burada öyle bir şey yok mesela.
Öyle böyle değil. Sadece neyi bir aldık onu da işte aldım yanı. Bir, bir milyoncu vardı ya şeyde yoğurthanede.
He.
O iş gıdanın yanında.
Ha.
Orada değil o ağaç şey, enişte amcasının şeyin orada.
Ha.
Market açılmış diye şimdi.
He.
Orada bir kapanıyormuş yeter. Kapanıyormuş neymiş de orada bir ucuzluk vardı. Biraz gittik işte oradan alışveriş yaptık. Ucuzluğumuza gitti yani hani aslında ucuz değil de.
Ha. Demin gelirken un olmuş dört yüz lira Şenay.
dört yüz lira olmuş yani.
Dört yüz mü olmuş?
Ekmek de dört yüz lira kızım.
Vallahi billahi dört yüz lira.
Aynen ekmekleri de şey yapmışlar.
dört yüz lira olmuş.
Tek ekmek çıkarmayacağım. Ana ne olacak bu?
Yeter yeter gel hadi eline sağlık gel güzel olsun gel.
Hadi anacığım kahvaltımızı yapalım hayırlısıyla.
Hepsini de hazırlamış Allah razı olsun gel.
Hoş geldin, sefa getirdin Allah'ın izniyle.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi sağ olasın.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Amin cümlemizin. Soframız da bu şekilde değerli takipçilerimiz.
Abi çok zor çok.
Kahvaltımızı yapalım.
Vallahi dün gibi kıymetini bilin her şeyin kıymetini.
Güzel bir vlog oluyor. Seviyorsunuz böyle vloglarımızı. Sonuna kadar izler. Desteklerinizi esirgemeseniz seviniriz gerçekten. Çok teşekkür ederim. Evet değerli takipçilerimiz, kahvaltımızı yaptık Allah'ın izniyle.
Elmas teyzem yine aldı.
Şimdi tek tek valiz açılışına tekrardan başlıyoruz. Heyecanlı oluyor. Seviyorsunuz. Güzel güzel izliyorsunuz. Ee, abim de e, bazı hediyeler almış. Annem de bazı şeyler almış bebeğe. Onları
Senin işin.
He,
Evet.
sizlerle paylaşacağız.
onlar, onlar, onlar benim onlar.
Ee, bir de Salih yengem yengem oluyor yani.
Onlar bir yüz lira vermişti. Ben de Şenay görüşeceğim pijamayla hediye
He, hediye, o da bir hediye göndermiş. Allah razı olsun diyelim buradan da ona da teşekkür ettik.
teşekkür et yengem.
Aynen öyle.
Bunlar da kutu güzel oluyor da göstereyim Şenay.
Kesesine bereket olsun inşallah. Evet değerli takipçilerimiz, tek tek başlayalım.
Birini şeyi. İşte sana.
Bir tanesi olsun.
He.
Bunlar bezler değil mi?
He he.
Ha onlar bak ben, ben söyleyeyim mesela.
Bunlar şeyli şeyle aldım dedi.
Numara, numarası üstüne var mı?
Numaralı numaralı mı vardı? Ayrı yine içine koysana bir daha tutma.
Yani değerli takipçilerimiz şu şekilde size göstereyim. Bu abim zaten. Ee, bez almış. Abim
Hadi be. Büyüdük şey oluyor ben akıllı çok.
abim bez fabrikasında çalışıyor. Onun için yarı fiyatına alıyor. Yani bez konusunda Allah'a şükür <laughs> sıkıntımız yok yani.
Hı, her yerden şansım var ya.
Abim zaten bez fabrikasında çalışıyor. Bir de markada çalışıyor yani. Can Bebe'de çalışıyor.
Burada da kaç tane var bak. Bir, iki, üç, dört tane de burada senin.
Aynen. Gördüğünüz gibi bir vay.
Ama
Takipçilerimize de gösterin anacığım.
He? Görürler oradan görmezsen görmezsin.
<laughs>
He. Hadi bunu bir şey buradaydı amcası.
Orası komple bez zaten değerli takipçilerimiz. Bu da gitti. Maşallah. O toplu olanlar acaba şey mi? Küçük boy olanlar mı onlar?
Öyle komuş getirmiş de onun orada şey, şey odur o
Küçüğü çok al dedim ben ona.
aynen.
zaman.
He.
Yazdırmıştı gerçi üstünde.
Üstüne numaraları yazıyor mu?
Küçüğü biraz fazla al dedim. He.
Şunlar. Aa, tane yengem verdi şimdi. Bunu böyle bir tane kadife aldım.
He. Bunlar iyi olur nasıl?
Yengem vermiş dedi ki bebe abi şey ben dedim bebeğim dedim bir sürü aklından onlar hangi birini giyecek yeter ki o bir aynısını onlar giysin de.
Allah razı olsun. Aynen. Var zaten.
Yol, yol şöyle Allah yol yanından da Allah razı olsun. Şunu şöyle oradan bir heveslendik şey ettik bunu.
Aynen. <laughs>
He. Güzelmiş bak.
Bunu biraz bahara doğru kabardı mı ki ye.
Aynen.
Aslında şey demiş de anne biraz kalınmış da güzel yani. Kış, kışlık işte.
Kışlık işte he.
Hmm.
Güzel. Biraz büyük kabardığı zaman.
Ha şöyle koyalım şöyle. Hı hı. Şey olmaz. Bunu kabardı mı olmaz. Şunu da şey.
Vallahi anne torunun çok şanslı ha.
Aynen. Şunu da şimdilik öyle bir dedim sırtını hani kucağımda ne
Aynen.
<laughs>
aldıkça. Mustafa hep, onlar hep seçti.
Örme gibi ya ne güzel.
Amcasına teşekkür ederim. Şunu da amca şeyi miymiş? Neymiş orada yazıyorsa şeyi.
He, <laughs> yazıyor. Amcam beni çok seviyor.
He.
He.
Yazıyor böyle şeyler.
Amcası mısın dedi. Şunu ben öyle yüzüne hani çocuğun eskiden büyükler öyle derdi.
<laughs>
Biz şey örterdik Şenay. Uyuduğumuz zaman bu naylonu değil. Bunu ben arıyordum. Pazarda buldum usulü bunu.
He. Aklımdaydı da sen aklından geliyor. Ben şey yapmadım hani.
Ee, bunu hani uyurken melekler yüzümü örse örse diye beklermiş.
Biliyorum.
Buna ütü çalarsın yine bir.
Bunlar hepsini yıkarız zaten.
Yıkasın anne onlar tek tek.
He he. Şunu da öyle şunlar şey dedi şapkaldı amcası. Şunu şöyle yine şey ettiler.
Tamam.
Amcasına teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Evet. Oradan da battaniyesini aldık.
<laughs> Oo bak işte güzel.
Battaniyesi de güzel. Bu, burada gidecek etekler var ama onlar bu, bunlar gibi olmaz. Bu şey, bunu da yine bir yıka. Bunu giderken yanımıza alırız.
Hepsi yıkan bu alacağız anneciğim.
Bu mecbur alırız bunu yanımıza.
Kalın battaniyesinde olmuş oldu Allah'a şükür.
He he. Aynen.
Alan diyorlardı. Abimin aldığını biliyorduk arkadaşlar. O yüzden yoktu şeyde.
<clears throat> Aynen.
Hı hı.
Öyle.
Kesesine bereket olsun.
İnşallah abiminkini de hazırlarız bir gün.
Anca bulduk.
<laughs>
İnşallah.
İnşallah. Allah
Ha o ne yani ne yaptı?
o evden götürdüm işte.
He he.
Bunu da abim sana almıştı lan. Kurutmuştum ya yıkadıydım onu püreni.
Daha tembel şuna bak. Niye yatakta evdeki yer diye hes orada biraz hesaplı gördü.
Sevmiyorum ki ben öyle şeyler abi. Ha, evde giyerim.
Güzel mi? İyi mi?
Abim diyeyim ha,
Güzel değil mi?
Şey mi?
para konusuna geldi mi hesaplı olursa Mustafa her şeyin hesap kitabı der gider.
Abim benden biraz daha para konusunda hesaplı kitaplıdır yani.
Terlik de aldım ben sana şimdi şeyim. Salih'in verdiği paradan dur. Şu da onun parasının şeyinden ayrı.
He.
Ha,
Yengem verdi.
<laughs> Güzelmiş.
güzelmiş bak. Hmm.
Şunu da ben öyle aldım ki bunun evde ya da şunu da banyoda silmesi hani kireçlendim de bir tane oraya aldım.
Ben terliksiz gezemiyorum değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi. Benim ayağımda yedi yirmi dört terlik olacak. Ayaktan üşütüyorum ben.
İşte bir milyon da dediğim şeyde hani vardı ya dedim ya sana çaydanlık değil bunu dedim sana bak.
He. Güzelmiş ama anne.
Hmm.
yüz, e, yüz elliden mi ne altmış inmiş idi Şenay.
altmışa.
He. İşte aldım. Yalnız şunun şeyini bulamadık. Ben dedim olsun ne olacak sanki.
Olsun, çok fark etmez.
Ha, morluğuna mı?
He.
Yani şu gidelim aldırıyor.
Yok, gayet de yakışmış.
Ha.
O da büyüğün mü?
Bunlar ucuz orada şey. Bunlar fırın şeyi mi neymiş sana aldıydım bunları.
Avını söküp avına takarım ben ona.
Şey ama kırılmasın sonra.
Şeyli değil, kırmızı değil bu.
Yok yok dursun bir şey olmaz eğer ne olacak olacak.
Kalsın ne olur.
Ha bunlar öyle orada şey oldu ucuz diye şunlar hep öyle şey. Şu banyoda hani şey olduğu zaman Şenay gitmiyor
Yumurta pişirme.
Hı hı.
şeyi. Ademliğin şeyini alıyor.
<laughs>
Şunu dolaba sahanı tabağa götür. Şeyini koymaya.
Gene bir milyoncu.
Bilmiyorum şeyini de getir.
Bilal.
Geç mutlu da. Bunlar da genelde öyle.
Hele.
<laughs>
O e, burada lazım oluyor.
Annem bana bir milyon dedi, o da bir milyon. <laughs>
Burada neydi lan? Şunlar mesela dolaba hani bir şey koymuyor. Orada millet kapışıydı, hesaplıydı Şenay.
Ucuzluğu mu denk geldi?
He.
Yani bulduğun zaman alacaksın. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Şu mendillerden dahi Mustafa almıştı bak.
Ne oluyor?
Bu da amca, bu da amcasının.
Ha bak. Islah mendiller de artık <laughs> ucuza denk gelecek. Islah mendil de üretiyor abimgil. Ya bez konusunda, ıslah mendil konusunda
Şunları hani dolaba şeyini şunu da hani kolayca bir şey indi.
Aynen.
oğlumuz şanslı. Amcasından gelecek artık.
Bu da et şey olmuş biraz.
Gördüğünüz gibi şöyle bezleri tekrardan göstereyim.
Güzelir o.
Maşallah yani.
Güzelir.
Allah razı olsun.
Sıcak suya şey böyle ha.
Hediye yazmışlar.
Ha biraz.
Gördüğünüz gibi. Bezler konusunda şükür olsun sıkıntımız yok.
Afiyet bir daha yine çay kaşığını
Oğlumuz bez konusunda rahat. Kafası rahat. Bir milyoncu tarafını da kapattık.
Ne var? <laughs> Bunlar babanın şeyleri. Orada kışlığını bırakmış ya.
Ee, bunlar senin elbiselerin mi anacığım yoksa?
Bunlar da benimkiler. Bunlar da yine abi iş yerinin çayı.
Oo, maşallah maşallah.
Bir tane ablana bıraktım.
Bugün abimden ge abimden geçiniyor.
Ha, bir de şey güzel şey çayını ha.
O güzel anne.
Çaykur'un şeyi.
Ee, bunlar hep orada.
Abimin çalıştığı yer çok güzel yani fabrika olarak.
Ee, nohut da orada çoğu değil ben de buraya götürdüm sana.
Ee, kaliteli bir yer yani.
Bunlar onlara götürdüm.
Vallahi kışlık kışlık çayımız da çıkmış.
Poşetlere ne şey dersin. Hı hı.
Şunlar da şey salça. Bir ablan kahvaltılık gibi yapmış diye götürmüşüm. Şu düdüklüyü getirdim ki buradaki çok büyük oluyor Şenay bize.
Aynen öyle, onu yapalım.
Bence de iyi yapmışım onu ha.
Bu da yine tavuklarımın yemi.
<laughs>
Tavukların yemi daha komik. Şunu yine aynı abimden çıkmıştı bir tanesi buraya getirdim zeytin.
Ee, koli mi vermişler anne?
He he.
O zeytin güzel ya. Çok.
Aynen. Şeyin değil mi o?
Ben seviyorum zeytin.
Karadeniz mi? Marmara Birlik değil mi?
Marmara gibi.
Hmm.
Sardım ki bunlar böyle kırılmasın diye. Şunu da yine bir milyon de de bunu hani keklik korksan diyen ablam. Burada böyle bizim şey yok derler Şenay.
Ha, bu da iyiymiş ya. Kalınmış, ben bunu giyerim ya.
Hani mesela
Aynen.
İş yaparken bunu giyerim.
he he bunlar e, abi
Hmm.
şurada ağırmış biraz ama.
Yok. Hiç.
Kek yapayım hani mesela kalıyor ya hani böyle burada böyle bir şey yoktu. Bunlar çamaşırlar. Bu ne bunun şey şu gömlekleri artık Mustafa'ya bir de hep küçük bir de markalı ufuk bunlar.
Bir aç bana bir tanesini.
Abim çekti ki hani şey, ya bana olmuyor bunlar değil.
Ben olur mu? Daraltırım ben onları.
E biraz taraftan da baksana şeyi markası güzel bir de.
Onun şeyler güzel.
Hmm.
He.
Neden yiyorsun onun şeyini?
Bu kısa tişörtlerinden vardı. Küçük ona bunlara sonra içine koy. Burada daha bir şey yok. Şuradaki ne?
Maşallah yine ortalığı.
Buradaki de yiyecek. Bamya, şu, bu. Bunlar daha önemli aslında kışın.
Tabii anne, kışlık yiyeceğin hazır olacak.
Bunlar da babanın çamaşırlarından. Bırakmış hiç kışlığım yok deyip duruyordu orada. Bak tavuğumu yiyeceğim. Şurada şey, şişe yapıyorum mesela şey bu. İsmini.
Ne canım?
Dolaba atarsın. Hiç çekilmiş, bari yeni çekiliyor ha.
Otobüste geldim mi iyi oluyor en azından.
Aynen öyle. Bir de bir küçük ilahım var mıydı onları? Seni kaldıracağım da sana da kıyamayayım da. Dur bakalım. Ha, kurbanın etlerini bunlar.
Oraya bıraktım mıydı?
Bıraktım var orada var yani.
Kapına koyalım.
İşte şöyle hem şey olsun da hep biriktirin bunları dondurucuya yerleştirir.
Gene iyi dayanmış.
He, hep buz gibi duruyor daha.
Ne?
Şu yalnız bu doğranacak et de bunu doğrayacağım sana ben. Şimdi doğrarım.
Onu ben mi gönderdiydim öyle?
Aynen öyle konuşuldu. He, geri geldi bak.
Vallahi geri geldi.
Bak bunlar hiç alttaydı ya, bamya onlar.
Hmm.
Ben de seviyorum, ben de seviyorum bamya.
Bunlara bir şey olmaz.
He?
Bunlara bir şey olmaz. Elim düşüyor.
Hmm. Bunlar da bezelye. Bunu da Mustafa'ya çektim mi? Bizim sen de sevdin ya, hani yaparım dedim yine gidince. İstesem dursun bunu dolaba koyma da düşürek onu.
Bir şey olmaz ya.
Bu da şey halan şey yollamıştı, sucuk duruydu. Bunu bir ızgara yapar. Şunu hala.
Ama bu biliyorum eskiden hangi şey M M, M M değil mi?
Kezban alan, Kezban alan. He.
Getirmişti bize de bu sergi yaptı. O sucuk çok hoşuma gitti benim. O, o.
He he. Güzeldi bunu.
Güzel değil mi?
Bunu halanın
Sağ ol hala, Allah razı olsun. Halam da izliyor. Eme.
He, dondurucuda dedim orada yenmeyi boşuna.
<laughs> Seviyorum seni.
Hı. Ne yazar?
Vallahi gene bir bereket getirdin anne.
İnşallah.
Vallahi yiyecek, tabak çanak,
Ne yazar? Bu da bunu da yine sonunda gelirken götürmüştü ablam tavuklara.
torununa, torununa bezler, elbiseler, battaniyeler. Daha ne olsun, Allah razı olsun. Yapacağını yaptın yine.
Allah akıllı, analı, babalı da olsun. Şunu dört fırça vardı hani şey ne lazım olur diye oraya koy da ben. Onlar da öyle elbise de o yer diye hemen şey götürdü. O tavukların yerde.
<laughs>
Yo, bu domates bu. Domates derken de ben dolaba böyle böyle biber tövbe kırmızı biber var ya şuna.
Annem ne koyduğunu unutmuş. <laughs>
Bunları böyle doğradım. Şimdi yemeklere bunları böyle katayım ben.
He, parça parça.
Domatesi var zaten yani. Büyük yengemden o şey büyük yengem öyle şeylere biraz çok şeydi ben. Çok şeylere yengemden çok şey etmiştim.
Zeynep yengenle mi?
Domatesler dedi mesela bak bunlar da böyle koyuyor. Esasen orada yapayım yemeklere. Koyun birer poşet birer poşet çok aynı yeni domates gibi oluyor.
He.
Bunlar aynı böylece hemen şey yapar. Dondurucu şey.
Hmm.
Şurada gombi yakası da öyle ondan yağ. Bunlar yine madıma. Şu yine çok elik yoksa bunun yarısını böyle. Ben ayarlayacağım bunları.
Ben hemen bölelim.
Sen sen bak işine bak.
Tamam.
Bunları ben ayarlayayım. Bu kadar o.
Daha ne olsun anacığım?
Allah bereket versin. Güle güle yine.
A- aynen öyle. Evet değerli takipçilerimiz, heyecanla beklediğiniz
Poşetler elması.
he, valiz açılışını yaptık. Şöyle bir tane şey kaldı. Onu da size şöyle göstereyim Allah'ın izniyle.
Tavukların mi?
He. Şu çuvalda komple tavuklara getirmiş annem. Ablam falan biriktirmiş. Ekmek kırığı falan vardı herhalde anne.
Tavuklardan ben göremeyim de tavuklara bakıyorum.
Yok hayır anne, sen de korkutma beni ya. İki tane civcivimizi de köpek yedi değerli takipçilerimiz. Onun için bakıyor annem.
Ben bunları yerleştireyim. Ben ayarlayayım. Aha bunu evde neden? Böyle bir şeyi ettim ama. Bunu giyersin bu. Hepimiz giyeriz, sıcak olur. <clears throat> Bunlar yummuş ha, ben yedim bunları.
Her şeyden önemli ha şunlar işe yarayacak.
Oo sen ne diyorsun anne? Onlar veli nimet, gözünü sevdiğim.
Şişliye. <laughs>
Burada nereden baksan yedi yüz sekiz yüz liralık bez vardır yani. Benim tahminim yani.
Elbet var oğlum dedim ya sana.
Vardır dışına.
Var dedi var.
Fazla vardı çünkü can bebek pahalı.
Aynen. Canlı marka, bunu abim daha uygun fiyata alıyor yani.
Bunları götür de oraya koy kendin var.
Allah razı olsun. Gerçekten çok teşekkür valla.
Amcasının görevini yaptı.
Şu ha bak Şenay
Aha da beşiği baksana. Her bir yerde bir şey var artık.
bir numara diyor.
Aynen hep numara numara üstüne yazıyor zaten.
Bir numara o. Bu da bir numara o zaman.
Şey yaparız ya.
Şey yaparsın ya şey bezlerin üstünde de yazıyor değil mi zaten?
Bakarız tekrar. Birinin üstüne yazmaz herhalde, yazmıyor. Birini açtırayım da.
Büyüklüğünden aa, iki numara o.
Dolaptakini he he yazdırdım dedi ya.
İki numara demek ki bu da iki numara.
Yaz, he?
Bu da iki numara o zaman.
Silinmiş.
Yazdırdım dedi.
<laughs>
Şimdi anlarsın zaten büyüklüğünden küçüklüğünden ya.
Anlarız.
Yani abim numara numara almış değerli takipçilerimiz. Bir numara, iki numara, üç numara gitmiş böyle. Ya bir ihtiyaç halinde yine gönderecek tabii ki. Bayağı var. Allah razı olsun. Ee, bizim aldıklarımız da var.
Allah ahırın hediyelerinden fazla. Allah'ım hayırlı eder.
Elbise konusunda artık oğlumuz elbiseye doydu. Bundan sonra ilerleyen zamanlarında aynen öyle.
Şanslı bir hediye.
Şanslıymış yani. Gayet de şanslı.
İnşallah başa kadar şey olur.
Burayı toparlamak da hanımlara kaldı. <laughs> Size kolay gelsin. Değerli takipçilerimiz, evet videomuzun sonuna da yavaş yavaş gelelim. Annem hemen iş dumanını giydi. Tamam, bu saatten sonra güzel videolar sizleri bekliyor inşallah. Ee, annemle olan videoları da çok seviyorsunuz zaten. Hepinizden Allah razı olsun. Vloglarımız e, elimizden geldiği sürece, sağlık problemi olmadığı sürece gelmeye devam edecek. Sizleri seviyoruz. Bugünkü valiz açılışı, bu seferki valiz açılışı böyle oldu.
Ya ayağını patik giysen.
Yine bayağı şeyler getirdi annem. Kendinize dikkat edin. Evet anacığım, söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok ne diyeyim, Allah razı olsun. Allah ameliyat olsunlar.
Teşekkür ederiz anacığım.
İzledikleri için he evet.
Kendinize dikkat edin değerli takipçilerimiz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Selametle kalın. Hoşça kalın diyelim.
O şeyi kutumu diyeyim. Ha bunu da istersen o.